Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Anlattığım olay ve kişilere dair fotoğrafları Ankara'da Bir Ev Podcast Instagram sayfasında paylaşıyorum. Göz atıp takip edebilirsiniz. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk bir gecesi Bakırköy Mezarlığı'ndayız. Raife adlı genç kadına ait taze mezarda bir hareketlilik vardı. Elinde kürekle eğilip doğrulan bir karaltı mezarı kazıyordu. Bu adam birazdan aradığına ulaştı. Elindeki küreği bir yana fırlattı ve mezara indi. Ancak bir anda mezar taşlarının arkasına saklanmış olan birkaç polis ortaya çıktı. Adamdan ellerini kaldırmasını istediler. Adam kucağındaki beyaz kefene sarılı bedeni yere bırakıp kazdığı mezardan çıktı. Karakola götürüldü. Bir ölüyü soyarken suçüstü yakalanan adamın adı Ahmet'ti. Birkaç gece önce mezarlık bekçisi tarafından görülmüş, o günden beri onu yakalamak isteyen polis mezarlıkta tertibat almıştı. Ahmet'in ceplerinden beş altın diş çıktı. Ölülerin altın dişlerini bıçakla söküp aldığı anlaşıldı. Peki bu iğrenç suçu işleyen Ahmet hangi ölünün ağzında altın diş olduğunu nereden biliyordu? Yapılan sorguda Ahmet'in eşinin ölü yıkayıcısı olduğu anlaşıldı. Ahmet'in eşi yıkadığı kadın ölülerin ağızlarını kontrol ediyor ve hangisinde altın diş bulunduğunu kocasına söylüyordu. Başka bir mezarlık bekçisiyle işbirliği yapan Ahmet, altın dişli ölünün mezarını öğreniyor ve fırsat bulunca mezarı açarak dişlerini söküyordu. Sorgusundan sonra mahkemeye sevk edilen Ahmet bir ay hapis cezası aldı. Bu bölümde farklı amaçlarla işlenen mezar soygunculuğu suçundan bahsedeceğim. Bu yüzyıllardır var olan bir suç. Önceleri soyguncular oldukça kıymetli olan kefenleri çalma amacıyla bu suçu işliyormuş ve onlara nebbaş deniyormuş. Ancak daha sonra bu suçluların birinci amaçları ölülerin altın dişlerini sökmek olmuş. Mezar soyguncularına ilk olarak Mahmut Saim'in anılarında rastlamıştım ve ayrıca böyle bir bölüm yapma fikri o zaman doğmuştu. Mahmut Saim onlarla ilgili şunları anlatıyordu. Umumi hapishanede birçok suçlu gördüm. Cinayetlerin çok çeşidini dinledim. Bıçakla, tabancayla, çakıyla, iple, zehirle, baltayla, keserle, ustura ile adam öldürmek. Vahşi cinayetler duydum. Ateşte yakarak, kuyuya atarak, uzuvlarını birer birer keserek adam öldürmek. Gece hırsızlıkları, gündüz kaldırımcılıkları, çeşitli yan kesicilikler, kaçakçılıklar, dolandırıcılıklar vesaire vesaire. Fakat bunlardan hiçbiri bugün şurada anlatacağım mesele kadar nefretimi çekmedi. Bu nedir bilir misiniz? Ölü soyuculuğu.
Mahmut Saim uzun zamandan beri bu tür olayları duymasına rağmen inanmakta zorluk çekiyordu. Ta ki soygunculardan biriyle tanışana kadar. Mahmut Saim hapishanede Ömer Ağa denilen kişiye suçunu sorar. O da, "Sorma beyim, hiçbir mesele yok ortada. Ben mezar bekçiliği yaptım fakat bir işe alıştım. Canım hani bu işin dünya ile pek alakası da yok ama" diye uzattıkça uzatır, sonunda mezar soyduğunu söyler. Mahmut Saim bu suça anlam veremez. Mezar bir toprak yığınından ibaret, onun neresi soyulur der. Ömer de adeta ballandıra ballandıra anlatmaya başlar. Şimdi mezarların etrafında dolaşırız. Her gün birkaç tane ölü gelir, toprağa gömerler. Gece el ayak çekildikten sonra elimizde küçük bir kürek mezarın başına gideriz. beş on dakika şöyle etrafı dinledikten sonra başlarız kazmaya. Kadın mı erkek mi her neyse ölü meydana çıkar. Evvela ağzını açar bakarız. Ağzında altın diş var mı? Sonra parmaklarını yoklarız. Bazı genç kızlar nişan yüzükleriyle beraber gömülür. Parmağında ağzında ne varsa alırız. Ya kefen, malum ya halis tertemiz patiska. Bazen yedi sekiz metre çıkar. Ondan sonra nasıl açtıksa mezarı tekrar kaparız. Bir tane değil, geçeriz ikinciye, üçüncüye, beşinciye. Ömer her mezarlığın soyguncularının olduğunu, gayrimüslim mezarlıkları duvarlarla çevrili olduğu, bekçiler bulunduğu için Müslüman mezarlıklarının tercih edildiğini anlatmış. Başka şeyler de anlatmış, Mahmut Saim'i daha da rahatsız eden şeyler. Ama kendisini çok masum görüyor. Soyduğu kişiler ölü olduğu için canlarının yanmadığını, toprak olup gidecek şeyleri alıp kimseye zarar vermediğini söylüyor Ömer. Bir de üzerine, "Beyim sence bana ne kadar ceza verirler? Sen hakim olsan hakkımda ne karar verirsin?" diye Mahmut Saim'e sormuş. Mahmut Saim de, "Seni o mezarın başında asardım. Bu suretle en büyük sevabı işlemiş olurdum" diye cevap vermiş. Yine bin dokuz yüz kırk bir yılındayız. Bu kez suç mahalli Eyüp Mezarlığı. beş Eylül bin dokuz yüz kırk bir gecesi yine mezar taşlarının arkasına saklanan polisler suçüstü yapmak için bekliyorlardı. Bundan bir gece önce mezarlığın bekçisi elinde kazma küreklerle iki adamın mezarlar arasında dolaştığını ihbar etmişti. Bunun üzerine ertesi gece polis mezarlığa gizlendi. Saat birde iki kişi ellerinde küreklerle sessizce mezarlığa girdiler ve o gün gömülen bir ölünün mezarını açmaya koyuldular. Kısa bir zaman sonra mezarı tamamen açan adamlardan biri cebinden çıkardığı feneri çukura tuttu. Öteki de mezara atlayarak fenerin ışığı altında soyguna başladı.
Suçüstü durumun tamamlandığını gören polis saklandığı yerden çıkarak mezarın başına koştu. Adamlardan birinin ölünün dişlerini büyük bir kerpetenle söktüğünü gördüler. Ali ve Ahmet adlarındaki bu iki ölü soyucunun ceplerinden kırk beş altın diş ve dört nişan yüzüğü çıktı. Yapılan sorguda bu kişilerin bir çetenin parçası oldukları anlaşıldı. Çetenin diğer üyeleri gündüz cenazeleri gözetliyordu. En kalabalık, en çok çelenk alan cenazenin sahibini bildiriyorlardı. İki mezar soyguncusu da o mezarı açıyor ve ölünün altın dişlerini kerpetenle söküyor, yüzüğüyle gömülmüş bir kadınsa da çıkarıp alıyorlardı. Daha sonra anlaşmalı oldukları sarrafa götürerek satıyorlardı. Bu cüretkar hırsızlar ve çetenin diğer üyeleri mahkeme önüne çıktılar. Ancak az önceki örnekte olduğu gibi sadece birkaç ayla bu işten sıyrıldılar. Mezar soyguncuları her dönemde var, kadim bir suç. Ancak Türkiye'de İkinci Dünya Savaşı yıllarında o dönem yaşanan ekonomik krizin etkisiyle sanırım daha da arttığı görülüyor. Şimdi anlatacağım olay da yine İkinci Dünya Savaşı yıllarından. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk gecesi bu kez İstanbul'un bir başka noktasında Üsküdar'da bir mezar soyguncusu suçüstü yakalandı. Yakalanan kişi Hasan Basri isimli adamdı ve tam anlamıyla Karacaahmet Mezarlığı sakinlerinin başına bela olmuştu. Daha önce de suçüstü yakalanmış, birkaç ay hapiste kalmış ve çıktıktan sonra aynı şeyi yapmaya devam etmişti. İri yarı korkunç görüntülü bir adam olan Hasan Basri, hafız olduğunu söylüyor, kendini tanıtırken Hafız Hasan Basri diyordu. Aslında kendisinin ıskatçı olduğu anlaşıldı, yani mezarlık dilencisi. Muhtemelen mezar başında ellerini açıp dua ediyor, bunun karşılığında ölü sahibinden bahşiş alıyordu. Aslında hangi mezarı soyacağını da bu esnada tespit ediyordu. Küçük yaştan beri Karacaahmet Mezarlığı civarında otururuz. Alıştık bu muhite, bir türlü ayrılamıyoruz. Hakkımda söylendiği gibi mesleğim mezar soyguncusu değildir. Hafızım ve mükemmel bahçıvanım. Fakat bundan dört sene evvel bir gece şeytana uyduk. Birkaç mezar açarak bir iki altın diş söktük. Bu yüzden mahkum oldum. Meşhur söz vardır. İnsanın adı çıkacağına canı çıksın derler. Bir defa lekelendik. Şimdi nerede bir mezar açılsa gel bakalım ölü soyucu diye yakalanıyoruz. Bu seferki yakalanış da o eski şeytana uyuşumuzun bir neticesi işte.
Hasan Basri mezar soygunculuğunu meslek haline getirmediğini söylemekle birlikte bu işi sadece bir defa yaptığını iddia ediyordu. Kendisine çok can alıcı bir soru soruldu. Mezarları açıp ölüleri kucaklamaktan, onların dişlerini sökmekten korkmaz mısın? Hasan Basri bu soruya gülerek cevap verdi ve insanların ölüsünden değil, dirisinden korkmak gerektiğini söyledi. Mezar soyguncuları bin dokuz yüz otuzların başında Türkiye gündemini epey meşgul etmişti. Ancak hırsızların hedefi bu defa altın dişler, yüzükler değil, bizzat ölülerin kemikleriydi. Haziran bin dokuz yüz otuz birde İstanbul mezarlıklarının daha modern bir hale getirilmesi gündeme geldi. Ancak tahsisatın az olması nedeniyle bu proje rafa kalktı. İşte bu esnada mezarlıklar konuşulmaya başlandı. Cenaze sahipleri kendilerinden fahiş ücretler alınmasına rağmen mezarlıkların bakımsız olmasından şikayet ediyorlardı. Bunun ardından kemik ticareti yapıldığı söylentisi yayıldı. Bu iddiaya göre bekçisi olmayan mezarlıklara giren hırsızlar kemikleri çalıyor ve Balat'ta bulunan kemik tacirlerine satıyorlardı. Bu başta sadece bir dedikoduyken ölü sahiplerinin midelerini bulandırdı. Bazı bozulmuş mezarlar kazıldığında içlerinin boş olduğu görüldü. Belki yeni bir defin sırasında toprağın sağa sola kayması ihtimali düşünüldü ve yanlarındaki mezarlar da kazıldı. Ancak bu mezarlarda da kemik bulunamadı. En fazla kemiklerin çalındığı mezarlık Edirnekapı Mezarlığı'ydı. Anlaşılana göre birinci olarak kemiklerin para ettiğini bilen birileri bu soygunu yapıyor ve ucuz da olsa kemikleri alan birilerine satıyorlardı. İddiaya göre kemikleri satın alan tacirler bunları Avrupa'ya satıyorlardı. Kemik ticareti yapanlar darmadağınık ve bu işe tesadüfen bulaşmış mezar soyguncuları değildi. Bu işi yürüten bir şebeke vardı. Kemiklerin çalınması için mezar açma işiyle uğraşan kişiler kullanılıyordu. Çünkü onlar mezarlıkların yabancısı değildi ve mezar kazmaları dikkat çekmiyordu. Çıkarılan kemikler mezarlıkların civarındaki kulübelerde saklanıyor, buralar depo olarak kullanılıyordu. Mezarlardan insan iskeletinin özellikle kol ve bacak kemikleri alınıyordu. Çünkü bu kemikler daha fazla para ediyordu. Görüşüne başvurulan doktor kimyager Cevat Tahsin Bey, kemik hırsızlığı ile ilgili şunları söyledi.
İnsan kemiği ile hayvan kemiği arasındaki fark, insan kanı ile hayvan kanı arasındaki fark gibi mühim fenni bir meseledir. Bu tetkiklerle anlaşılabilir. Ben şahsen bu meseleyle meşgul oldum. Paris'teki kimya laboratuvarında tetkikat yaptım ve senelerce İstanbul'da da bu mesele etrafında uğraştım. Bugünkü medeniyet şartlarında fosfora ihtiyaç fevkaladedir. Çünkü fosfor tıpta, sanayide, ziraatte kullanılan bir maddedir. Fosforu elde etmek için de kemik lazımdır. Binaenaleyh nerede bir kemik parçası bulunsa kayıtsız şartsız istifade etmek düşünülür. Hangi memlekette mezarlıklardan kemik çalmak mümkünse bu hırsızlık mutlaka yapılır. Bundan başka tıp okullarında hayvan kemiğinden insan iskeleti yapmak mümkün olamayacağı için bu uluslararası insan iskeleti ihtiyacının tatmini maksadıyla mezarlıklardan kemik çalmayı meslek edinmiş insanların bulunması doğaldır. Acaba Türkiye kemik hırsızlığına uygun yerlerden biri miydi? Fatih Belediyesi bu iddialar üzerine bir tahkikat başlattı. Aslında bu da çok eleştirildi. Çünkü bu tahkikatın yüzeysel yapıldığı, iki üç bekçinin sorgulanıp işin kapatıldığı öne sürüldü. Yani sonuç olarak birçok kişinin yüz binlerce lira kazandığı düşünülen kemik hırsızlığı iddiasının üzerine gidilmedi. Mezarlıklarda yaşanan çok vahşi bir hırsızlık olayı bin dokuz yüz kırk dört yılından şimdiye kadar anlattıklarımın en kötüsü ve uzun süre konuşulmuş. Mart bin dokuz yüz kırk dörtte Bursa'dan gelen bir haber Türkiye'nin kanını dondurdu. Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesine bağlı Dorak köyünde ve civar köylerde yeni mezarların açıldığı fark edilmişti. Bunu yapanların sırtlanlar olduğu düşünülmüş ve başta akla başka bir şey gelmemişti. Mart ayının ilk günlerinde Dorak köyünde bir hoca öldü. Bu hocaya mezar kazılırken bir gün önce aynı köyde ölen genç bir kızın mezarının açıldığı görüldü. Ancak mezarda kan izleri ve bir atkı vardı. Atkı aynı köyde yaşayan otuz beş yaşındaki Yusuf'a aitti. Mezarcılar bir şeyler sezerek hep birlikte Yusuf'un evine gittiler. Yusuf kapısına ellerinde kazma küreklerle gelen kişileri gülerek içeri buyur etti ve tenceresinde pişen ciğeri göstererek uzun zamandan beri bunu yaptığını söyledi. Yusuf'un yeni ölülerin ciğerlerini çaldığı anlaşıldı. Durum polise haber verildi ve Yusuf tutuklandı. Fakat anlayacağınız üzere akli dengesi pek yerinde değildi ve Yusuf İstanbul'a adli tıbba sevk edildi.
Yusuf otuz beş yaşında, bekar, anne ve babası ölmüş ancak nasıl öldükleri bilinmiyor. Babasını tanıyanlar onun da pek normal biri olmadığını söylüyorlar. Hayvan kanı içtiğine dair konuşanlar var. Bir kardeşi varmış Yusuf'un, onun da akli dengesi yerinde değilmiş. Yusuf'un iyi bir çiftçi olduğu söyleniyor fakat herkesin korktuğu biri. Hatta Yusuf İstanbul'a getirildikten sonra aynı köyden on sekiz yaşında bir çoban da Sıhhat Müdürlüğü'nü bulmak için İstanbul'a gelmiş. Çünkü Yusuf Nurettin isimli bu çocuğu ısırmış ve Nurettin de kudurmaktan korkmuş. İsmim Nurettin Gülşen'dir. on sekiz yaşındayım. Esasen Bursalıyım. Annem babam öldü. Dorak köyüne yakın çiftçi Mustafa Ağa'nın yanında çalışırım. Yusuf yakalanmadan birkaç gün evveldi. Tarlada çift sürüyordum. Yusuf kudurmuş gibi yanıma geldi. Birdenbire boğazıma sarıldı. Geberteceğim seni, yiyeceğim diye bağırıyordu. Ben yumrukla vururken elimi kolumu ısırdı. Aramızda müthiş bir arbede oldu. O sırada vurduğum yumruklardan ön dişleri kırıldı. Bıçağımı çekerek korkutmak da istedim fakat durmadan saldırıyordu. Nihayet kaçtım, kurtuldum. O iki gün sonra mezarlıkta ölü ciğerlerini çiğ çiğ yerken ağzı burnu kan içinde yakalandı. Ölülerin ciğerlerini yiye yiye tamamıyla kudurmuştu. Nurettin sürekli sol kolunu tutuyor ve bakınız şişti, çok acıyor, acaba iyi olur muyum, yoksa ben de kudurarak ölür müyüm diye ağlıyordu. Köylerinde konuşulduğuna göre Yusuf bunu on seneden beri yapıyordu. Çünkü mezarların bozulması olayı on senedir yaşanıyordu. Görüştüğü ve Yusuf'u muayene eden akıl hastanesinin başhekimi Ahmet Şükrü Bey Nurettin'i rahatlattı. Yusuf'un hala müşahede altında olduğunu, teşhis konulmadığını ancak kudurduğu kanaatinde olmadığını söyledi. Yine de Nurettin'i Kuduz müessesesine gönderdi. Bu arada müşahede altındaki orta boylu, zayıf, soluk benizli Yusuf kendisine sorulan sorulara her seferinde farklı cevaplar veriyordu. Daha önce yaptığı şeyi kabul etmesine rağmen burada ölü ciğeri yemediğini, bunları çıkarıp evine götürüp dua okuduğunu, sonra da yerlerine geri koyduğunu söylüyordu. Kendisine ciğerleri nasıl okuduğu, onlara nasıl dua ettiği sorulunca birçok sureyi birbirine karıştırarak okumaya çalıştı. Doktor Mazhar Osman Yusuf'a psikoz dejenere teşhisini koydu. Yusuf akıl hastanesine yatırıldı. Muhtemelen orada ölmüştür diye düşünüyordum ancak Mühürlü Toprak kanalı Yusuf'a anlattığı çok iyi bir bölüm yapmış. İlginizi çektiyse mutlaka oradan izleyin. Detaylı bir araştırma yapmışlar ve oradan öğrendiğime göre Yusuf kırk yıldan fazla akıl hastanesinde kalmış. Her kendisiyle konuşmaya gelene af istediğini söylüyormuş.
Aynı zamanda Yusuf yine bin dokuz yüz kırk dörtte yazılan bir kitaba konu olmuş. Hatta kitap kapağı da onun fotoğrafı. Bu kitabın yazarının adı aslında alakasız bir bölümde geçmişti. Beyza Davası bölümünde Daniş Remzi Korok, Yusuf'u Ölü Ciğeri Yiyen Adam adıyla kitaplaştırmış. Mezarlıkların soyulmasının bunların dışında bir nedeni daha var. Definecilik. Antik mezarlardan, lahitlerden bahsetmiyorum. Az önce anlattığım soyulan mezarlıklar başka bir taraftan da defineciler tarafından delik deşik edilmiş. Bununla ilgili bir şeyler araştırırken definecilerin dünyasına daldım. Bir sonraki bölüm onlarla ilgili olacak. Ama bu bölümde son olarak bin dokuz yüz kırk bir yılında gündemi aylarca meşgul eden mezarlığa gömülü bir defineden bahsedeceğim. Az önce İkinci Dünya Savaşı sırasında mezar soygunculuğunun arttığını söylemiştim. Aynı şekilde define çılgınlığı da artmış. Şimdi anlatacağım olay izinli bir kazı, ancak bu olaydan etkilenen definecilerin başka birçok mezarlığı define bulmak umuduyla talan ettiğini tahmin edebilirsiniz. bin dokuz yüz kırk bir Temmuz ayı başında Kasımpaşa'da oturan altmış yaşlarındaki Vartuhi isimli kadın belediyeye başvurdu. Elinde bir takım eski kağıtlar vardı. Vartuhi ailesinden kalan eski eşyaları karıştırırken büyük babası Artin'in not defterini bulmuş ve defterin solmuş yaprakları arasından bir hazine haritası çıkmıştı. Vartuhi'nin dedesi Artin yaklaşık seksen sene önce Mısır'da kazandığı muazzam bir servetle İstanbul'a gelmişti. Ancak doksan üç Harbi de denilen bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sırasında Rus ordusunun İstanbul'a kadar ilerlemesi onu tedirgin etti. Servetinin yabancıların eline geçmesinden korktuğu için saklamaya karar verdi. Vartuhi'nin söylediğine göre kıymeti bir milyon lirayı bulan altın ve mücevherat bir sandukaya konmuş, ölü gömücülerin omuzlarında tıpkı bir cenaze gibi Surp Agop mezarlığına getirilmiş ve aile mezarlığına gömülmüştü. Dedesi de ölünce hazinenin üzerine gömülmüştü. Ancak definenin yerini kimseye söylemediği için ölümüyle beraber mesele de kapanıp gitti. Vartuhi bunu yıllar sonra dedesinin defterinden öğrendi. Surp Agop Mezarlığı bin dokuz yüz otuzların sonunda kamulaştırıldı ve ortadan kaldırıldı. Vartuhi'nin başvurusundan bir süre önce de belediye mezarlık arazisini apartman yapılması için satışa çıkardı. Bundan dolayı Vartuhi hemen harekete geçti.
Mezar kaybolmuştu. Ama Vartuhi'nin elindeki haritaya göre Yorgancı bahçesiyle mezarlık arasındaki duvarın yedi ayak ilerisinde ve iki buçuk metre derinliğindeydi. Dede vasiyetinde mezarından yetmiş adım ileriye bir taş dikilmesini söylemişti. Bu taş da mezarın bulunduğu yerin belirlenmesinde yardımcı oldu. Belediyenin verdiği izinle birlikte kazı başladı. Taksim Nahiye Müdürlüğü, Belediye Mezarlıklar Müdürlüğü ve Müzeler İdaresi'nden görevlendirilen birer memur da kazının başındaydı. Kazının ilk üç gününde herhangi bir şeye ulaşılamadı. Kazı derinliği iki metreye ulaştığı gün Rus bir profesör gelerek kendine ait bazı aletlerle toprağı dinledikten sonra "Evet, burada define vardır. Fakat kesin yerini bulunacak definenin yüzde onu bana verilirse gösteririm," dedi. Vartuhi ve çocukları ancak yüzde ikisini verebileceklerini söylediler. Bu anlaşmaya razı olmayan profesör kazı yerinden ayrıldı. Bu arada kazı yerinde gece gündüz polisler nöbet bekliyordu. Ancak günler geçmesine rağmen bir şey bulunamadı. Bunun üzerine kazı yanlara doğru genişletildi. Rus profesörden sonra Darüleceze'de kalan yüz on yaşında bir adam belediyeye başvurdu. Bu kişi defineyi gömen ihtiyar Ermeni'nin hayattayken kendisiyle arkadaşlık ettiğini ve definenin yerini kendisine bildirdiğini söyleyerek dahil olmak için izin istedi. Vartuhi ve çocukları ise bu yaşlı adam yerine Rus profesörle anlaşma yoluna gittiler. Yapılan bir anlaşmayla uzmana defineden yüzde on pay vermeyi kabul ettiler. Tabakatül Arz yani jeoloji uzmanı olduğunu söyleyen profesör, yanında aslen Polonyalı olup Müslüman olmuş olan maden mühendisi Ahmet Hidayet Bey ile birlikte geldi. Hemen aletleriyle define alanında inceleme yaptılar ve definenin bulunduğu yeri tespit ettiklerini söylediler. Burası kazılmakta olan yere bir metre mesafedeydi. İki uzman önce ayrı ayrı inceleme yapıp rapor hazırladılar. Raporlar karşılaştırıldığında ikisinin de aynı nokta üzerinde birleştikleri görüldü. Uzmanlar basit bir deneme için alanın başka bir noktasını göstererek orada altın madeni niteliğinde ve yarım metre kadar derinlikte bir maden bulunduğunu söylediler. Orası kazılınca gerçekten bazı tabaklar ve büyük bir hayvan başı iskeleti çıktı. Bunlar yetkililer tarafından alındı. Uzmanlardan Ahmet Hidayet Bey, "Hassas aletlerimiz definenin bulunduğu yeri yüz metre mesafeden göstermiştir. Aletlerimiz o kadar hassastır ki altı yüz metre mesafeden altın veya bu nitelikte bir maden bulunan noktayı tayin eder," dedi.
Ardından uzmanların define bulunduğunu söyledikleri yer kazılmaya başlandı. Fakat toprak günlerce kazıldı, kazıldı ve hiçbir şey bulunamadı. Ancak biraz daha derinleştikten sonra yetmiş beş santim genişliğinde maden karışık toprak bulundu. Böylece define burada çıkmayınca başta Vartuhi ve profesörler olduğu halde derin bir üzüntüye gömüldüler. Profesörler tahlil etmek üzere bu topraktan biraz numune aldılar. Hayal kırıklığına uğrayan Vartuhi uzmanlara "Acep define eridi toprak oldu dersiniz?" diye sordu. Nihayet define ilgilileri ümitsiz bir gayretle ilk kazılan yere doğru kayarak çalışmaya devam ettiler. Uzmanlar kazı esnasında bölgede araştırmalarına devam ediyor ve define olabilecek yerleri tespite çalışıyorlardı. Bu sırada Darüleceze'deki yaşlı adam tekrar ortaya çıktı. Bu kişi Bulgaristan göçmeni yüz on yaşındaki Salih'ti. Onun yerine başvuruda bulunan koğuş arkadaşı Nuri yanlış yerin kazıldığını söylüyordu ve sonunda definenin nerede olduğunu açıkladı. Arkadaşım Mustafaoğlu Salih, Bulgaristan'dayken defineyi gömen ihtiyar Ermeni'nin bir arkadaşı ile ahbap olmuş. İhtiyar Ermeni defineyi gömdüğü yeri yalnız bu adama söylemiş. O da öleceği zaman Salih'e ifşa etmiş. Salih sırf defineyi bulmak emeliyle buraya göçmüş. Fakat hastalanarak Darüleceze'ye düşmüş. Orada bana açtı. Biz arama için para bulamadığımızdan hiçbir şey yapamadık. İşte bu sıralarda da Madame Vartuhi'nin teşebbüsünü öğrendik. Kazıyı her gün merakla takip ediyorduk. Lakin orada bir şey çıkmayacağını biliyorduk. Çünkü yanlış yer kazıyorlardı. Nitekim bir şey bulamadılar. Biz definenin yerini biliyoruz ama fakir olduğumuzdan kazı yaptıramıyoruz. Onun için define üzerindeki hakkımızı ispat için bir milyon liranın gömülü olduğu yeri sırrını alenen ifşa ediyoruz. Define gazhaneden çıkıp Surp Agop mezarlığına girildikten sonra oradaki duvarın yüz elli adım ilerisinde yirmi adım açıklığında iki kız mezarlığı arasında kesilmiş bir ağaç altında saklıdır. Bir milyon lirayı gömen ihtiyar Ermeni yanına çuval içine sardığı bir tüfek de gömmüştür. Kazıda evvela bu tüfek bulunacak, sonra define çıkacaktır. Ancak Madame Vartuhi'nin parası bitmişti. Yaklaşık bir ay içinde kazı için iki yüz elli lira harcamıştı ve devam edecek parası olmadığını söylüyordu. Belediye ise Darüleceze'de kalan iki yaşlı adamın hayali için harcayacak parası olmadığını duyurdu. Bunun üzerine Rus uzman ve Ahmet Hidayet Bey kazıya kendi paralarıyla devam etmek için izin aldılar.
Belediye ciddiye almamış olsa da yaşlı adamların söyledikleri yeri de kazdırdılar. Buradan sadece üzerinde Harunyan Hunkatujen yazan bir mezar taşı bulundu. Bunun definenin işareti olduğunu düşünen uzmanlar kazıya devam ettiler. Fakat bir şey bulamadılar. Her ne kadar define bulunamasa da bu araştırma birçok kişiyi define hayaliyle harekete geçirdi. Ankara Maden Tetkik Arama Enstitüsü Fen Heyeti'nden Ragıp Gencer, Define Kaz adlı define gösterici bir alet keşfettiğini duyurdu. Aletin tecrübeleri yapılmış ve bir buçuk metrelik derinlikte bulunan madeni eşyanın yerini gösterdiği anlaşılmıştı. Ragıp Gencer bu aletin ilk tatbik yerinin Surp Agop Mezarlığı olmasını istiyordu. Surp Agop arazisinin belediye tarafından satışa çıkarıldığını söylemiştim. Bir süre askıya alınmıştı bu durum. Ancak definenin bulunamaması üzerine mezarlığın imar planı kabul edildi ve burada altışar katlı apartmanların yapılması için satılığa çıkarıldı. Bu haber üzerine adeta hücum edildi. Bir arsaya en az on müşteri çıkıyordu. Özellikle de meşhur definenin gömülü olduğu söylenen ve araştırılan yerlerin yanındaki arsalara talipler çıktı. Defineyi arayanlar kendilerine zaman verilmesini istiyorlardı. Ancak yirmi sekiz farklı hassas alet kullandıklarını söylemelerine rağmen ortada define yoktu. Zaten definecilikle uğraşanlar, bu hastalığa tutulmuş olanlar definenin hassas aletlerle değil kazma kürekle ve tesadüfen bulunacağını söylüyorlardı. Mısırlı Arti'nin hazinesi de hiçbir zaman bulunamadı. Ancak Madame Vartuhi'den sonra birçok kişi ortaya çıkarak aile büyüklerinden kalan defineler için başvuruda bulunmaya başladı. Bu da bir sonraki bölümün konusu olacak. Mezarlıkların hedef alındığı farklı amaçlar taşıyan soyguncuları anlattığım bölümün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.